Dostlar, sevgili arkadaşım, belki tanıyanlar var aramızda, tanımayanlar da olabilir ama son dönemin, yani bundan iki yıl evvel, gençler daha iyi bilir belki, türkü hastası olanlar daha iyi bilir. İnternette Metin İstanbullu. Biliyorsunuz değil mi Metin'i? Alkışlar mıyız sevgili Metin arkadaşımızı? Metin'in bir tanesi. Salın salın nereye gidersin?
Çek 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 hala.
Ah bir soluk yanımdan al da eyle git oy oy.
Gülüm olur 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 olur.
Hala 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 hala.
Sana bak sesim olur olur olur. Ne dedim deneme küsersin aman aman. Şu sinema hançeri burada öyle git oy oy.
Çek çek hala.
Olur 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 oy. Ozan'ım. Sana bak sesim olur olur olur.
Ah, ah. Bir yiğidin yarı iki olursa deme, birini sever de biri küsmez mi oy oy. Ula Metin ne olur ne olur ne olur oy. Gülüm ne olur ne olur ne olur oy oy. Gönül sevdiğinden ayrı düşerse, ah gidip başkasına meyil
vermez mi oy oy.
Hala hala.
Gülüm olur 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 oy oy. Sana bak sesim olur olur oy. Aslı kurban sana etmiş köyümü, baykuş olmuş güle gelele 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 gelele.
Ben ağayım ula ben paşayım diyenler, kapıları kilitlemişler gelele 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 gelele, ula gelele.
Ben ağayım ben paşayım diyenler, kapıları kilitlemişler gelele.
Gel hele bana gözüm, gel hele. Gel hele de dudu dillim, gel hele. Gel hele de suna boylum, gel hele.
Hey, hey, voilà, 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 voilà.
Gel hele de kömür gözlüm, dudu dillim, gel hele. Ne yapalım diyor, ne yapacağız? Oynayacağız. Helal. Hadi.